Evet arkadaşlar, üç tane yavrumuz büyüyor. Maşallah, subhanallah. Çok şükür bebişler çok iyi. İki tane yumurtamız da duruyor. O da herhalde yarın çıkacak. Büyük ihtimalle. Pazartesi de diğer yumurtamız çıkar. Tüyleri kadar inşallah ömürleri olur. Anne babamız burada, üşümesinler yavrularımız. Kapatalım, içeri girsinler artık. Hadi girin. Hadi sen de gir. Hemen ısıtmaya aldık. Tamam, kapatalım. Hadi sen de gir baba. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.